Günaydınlar. <laughs> Şimdi öncelikle don't judge me. Yani bu kabanın kapşonu yoktu. Benim de şemsiyem yok ve yağmur yağıyor. O yüzden ben montumun kapşonunu çıkarıp başıma taktım falan. Dünden beri çok yağmur yağıyor. Ve şu an geç kaldım. Giriş böyle. Videoya hoş geldiniz. Bugün tıp hayatına giriş 101 yapacağız. Evet, hocamız gelmedi. Ders düşmüştür bu durumda.
Daha 6 dakikamız var.
Yiğit, vloguma merhaba demek istersen. <laughs> Şimdi güzel dersler başlayacak. Laboratuvarlarımız var.
Ağlayacağımız
<laughs> Vallahi çok açız. Bitti enerjimiz bugün.
Bir şey diyeceğim, hocaya bir şey der.
Arkadaşlar ve sıra buraya kadar gidiyor.
Çabuk.
<laughs> Vlog bir sürü. Ha. <laughs> Yeah, sonunda laboratuvar. Nerede diğerleri? Histoloji nasıldı?
Soğan gördüm.
Soğan. Histoloji?
Güzeldi.
Mikroskop.
Dile benziyordu.
Ha?
Dile benziyordu kanka.
Dil mi? Ne alakalı?
Ya oğlum böyle göz kırptım bak şimdi.
Yorumları arkadaşlar, Kaan'a yürümek isteyen yorumlara yazabilir. <laughs> Seni koymayayım, başka bir şey söyle bunu.
Başka bir şey söyleyeyim. Ne diyeyim? Çok rutin düz bir ders. İyiydi yani.
Düz bir ders ya. Bence gayet iyiydi vallahi.
Bence de iyiydi. Histoloji nasıldı sen? Seni çekmiyoruz pardon. Histoloji nasıldı? <laughs> Nasıldı?
Mükemmeldi.
He.
Şeye gittik ya.
Siyam ikizi gören var mıydı daha önce? Ben ilk defa gördüm. Canlı olarak göremedim hala da yine de.
Dedi ki birisi birisi arkadaşlar nasıl ilk defa gördüm?
Ya gerçek hayatta.
Bu arada şey girdiğimizde, o ikinci girdiğimizde şeylerin, o siyam ikizlerin falan olduğu yere girdiğimizde ilk başta görünce bayılacaktım ben.
Gerçekten mi? Gerçi sende var öyle bir hava.
Bayılacaktım, sonra işte İngilizce falan konuştuk. Sonra Histoloji hocası beni birebir çağırdı laboratuvara bu arada.
Ha, hangisi?
Preparat hazırlamak için. Tuğba Hoca.
He.
Sen bir şey diyeceğim, bu daveti nasıl aldın? Biraz taktik ver.
İngilizce konuşarak. Ben ders anlattım ikinci kısımda falan.
Marifetleri döktüm ortaya.
Benim adımı Aynur olarak öğrendim. Keşke Sena deseydim ya. Şimdi de biochemistry, biyokimya laboratuvarımız var. Bize böyle dandik olan malzemeleri veriyorlar çünkü diğerleri pahalı. Şimdi bununla uğraşacağız. <laughs> Böyle <laughs> kapatıp pipetle <laughs> çekmeye çalışacağız, değil mi? Hadi bakayım. <laughs> Ozan Bey. Evet, bugün de bu şekildeydi. Ya gayet dolu dolu yine tatlış bir gündü. Başta bu arada kötü başlamıştık. Umarım videonun başını izleyenlerin enerjisi falan düşmemiştir. <laughs> Şimdi de yurda doğru geçiyorum. Biraz daha çalışıp günü kapatacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen yok.
İnsan olur musun dedim.
Senden öğrenecektim.
Seni çektim bu arada bakışını. <laughs>